Bir yanıt versin.
Ha tamam.
Tamam. Söyle ki Emir Bey söyle. Emir söyle.
Ya arkadaş bak ben burada 3 aydır bak dine o yüzden tek o yüzden beklemiyorum.
Ben bilemem.
Didem Hanım biliyor. Başka şeylerim de var. Rahatsızlıklarım da var. O yüzden.
Evet, biz ona şu anda ona yardımcı oluyoruz.
Hatta bak bu olay yarın çözülse de savaş geçse ben yine kalacağım.
O yüzden.
İşim bitene kadar. Olay bu. Şimdi ya yok öyle bir şey yok.
Senin işin burada araba bağlı seni. Arabadan kendin ayır, akla çek git.
Ya niye bir
Öyle bir şey yok.
Ben sana bir şeyim yok.
dakika bir dakika. Emir'in niye gitmesini istiyorsun?
Ya öyle bir şey yok.
Ya arabayla bağlı, araba bağlı ya Emri deyim.
Yok öyle bir şey yok.
Emir'i kurtarmaya mı çalışıyorsun?
Emri olayla, Emri kurtarmaya çalışmıyor.
Ha, ne yapmaya çalışıyorsun?
Kendi
Öyle bir
Emir ya
kurtarsa amcası kurtaracak
şey yok.
Kurtaracak
bir dakika lütfen.
değil.
olan ben değilim, amcası, amcası ben değilim, yanlış anlama.
Bir dakika lütfen. Ha.
Amcası diyeyim, Emir'i kurtaracak olan. Ben değilim. Benim kurtarma şansım yok.
Abla ben bir şey sorabilir miyim?
Ya bir dakika dur dur.
Ben bir şey sorabilir miyim? Dur.
Annene bir şey söyle.
Suzan yenge ben bir şey soracağım.
Tamam, kavga etmeden Kemal Bey karışma.
Şimdi ben temize çıkacağım.
Nasıl?
Ailecek. Bu gitmiş olacak. Yine suçlu ben mi olacağım?
Suzan Hanım'dan bahsediyor şu anda.
Alıp giden, o zaman alıp gideni bulacak da alıp gidene yükleyecek.
Hah, bana onu söyle bak.
Bulacaksın. Onu tamam o zaman çıksın da bakalım.
Tamam.
Ha teslim ettiğin adamı söylersin, şey ona yükler.
Teslim ettiği adam deme bak. Saçma saçma konuşma Allah aşkına ya.
Ama niye aramıyorsun, sormuyorsun? Senin evine ne sebebine gitti bu? Gittiyse de bunun bir sebebi var.
Haydi bulalım.
Bunu attın gitti, ne yaptın gitti, ne ettin gitti. Bu çocuk ne hale geldi gitti, bu
Suzan.
Ben kendim canlı çıkacağına inanmıyorum.
zamana kadar gitmiyordu.
Nasıl çıkarsa çıksın.
Bak dobra dobra söyleyeyim, canlı çıkacağına inanmıyorum.
Bak nasıl çıkarsa çıksın kimin yaptığı belli olacak sonuçta.
Nasıl?
Ya ki neye götürün getirinse attınızsa
Bulunmadığı zaman nasıl çıktı? Ha,
Bak hala neye götürün
çıkacak.
Ya
o kadar
gittin gittin
bir şey diyeceğim.
güveniyor.
Aynı anda konuşmayın ki ben ikinizi de anlayayım.
diye ya.
Sen karışma.
Tamam mı? Lütfen yani.
Ben yine söyleyeyim. Dünkü söylediğimi. Jandarma orada, ceset orada. Benim çıkışımı göstersinler o zaman.
Tamam, Yeter Hanım, Kemal Bey'in söylediğini duydun değil mi? Sen bir şey söylüyordun, anlaşılmadı. Bir daha cevap ver şeye, dünürüne. Kemal Bey'e bir şey söylüyordun. O gece yani özellikle sanki planlı şekilde o odaya kızı koymuşsunuz diyor.
Yani özel ayrılmış benim kıza oda.
Hayır.
Bir daha anladım.
Yanlış düşünüyor.
O akşam.
Bir dakika söyle.
Hayır.
O akşama mahsus yani.
Tamam Kemal Bey bir sus.
Bir Allah'a insafı olan adam onu düşünmez. Vicdanı olan adam öyle düşünmez.
O kadar vicdanlı olsa vicdanı vardı da niye arayıp sormuyordun böyle üstünü kapatmaya gidiyordu?
Benim Allah'ıma çok şükür benim vicdanım temiz. Belli belli bak. Üstünü kapatmayın bak ne diyeceğim. Kızım abla ben adını da aklıma tam getiremiyorum. Bak sana iki bir şey söyleyeceğim sana.
Söyle. Tamam söyle. Tamam söyle.
Bak. Ben bunun havuz Sema var ya kızları. Bak oğulları da aynısını dedi, kızları da aynısını dedi bak.
Evet. Hı.
Sema bana dedi ki bak dedi ta biz bunu bize almadan nişanlanandan sonra.
Hı.
Benim bacımın dedi <clears throat> psikolojik sorunu var dedi.
Bak. Bak neye geçti.
Hasta, hasta mı?
Rahatsız biraz dedi bak dedi bana.
Ayette bulan konuşma konuşmadı.
Dur sen karışma. Benim kızımın psikolojik sorunu vardı.
Acık dinen, acık dinen. Ondan sonra
Madem söyledi niye aldın?
Dur bir dakika dur.
dur acık dine.
Hani bu öldü neydi? Ölüsünü söyle bakayım bana.
Dur.
Ben tedavi ettireceğim.
Ondan sonra <clears throat> dur biz öldürmedik onu.
Ölüsü neydi? Ölüsü. Ben ölü arayayım, diri aramayayım.
Biz öldürmedik. Boşuna konuşma.
Sen diri adamın pazarlığını yapıyorsun.
Acık dine beni.
Dinlerim seni ben. Seni ben çok dinleyeceğim, merak etme.
Ondan sonra psikolojik sorunu bir aylığımı dedi ona dedi ödedim ben dedi.
Ta kızın gemiklerine tavuğun mısır tanesi yemez.
Bir aylığımı verdim dedi Sema.
Hanım bir dakika, ben anlamadım. Yani anlamaya çalışıyorum.
Abla doğrular konuşurken niye bastırmaya çalışıyorlar ki?
Ya bir dakika. Evet ya bir dakika.
Ha,
Bir saniye.
Neyi doğru konuşuyor?
Ya bir dakika lütfen ya. Yeter Hanım, evlenmeden önce mi Sema bunu söyledi? Yani siz daha Savaş'la Nuran'ı evlendirmeden önce mi?
Evet nişan.
Ha.
Niye aldın o zaman?
He evlen.
Tamam bir dakika Kemal Bey soracağım ya.
<clears throat> Bak dur acık anlatayım da ondan sonra siz konuşun.
Dur anladım.
Dur acık ben anlatayım ondan sonra konuş ne diyeceğim de.
Yeter Hanım şunu
Nereye gel?
Bunun dedi psikolojik sorunu vardı.
soruyorlar. Bekle.
Okumayı dedi bıraktı yarıdaydı.
Ya Yeter Hanım bir dakika.
yarıda bırakmadı. Yarıda Kur'an'ı
Ondan sonra
Ya
bitirdi.
okumayı yarıda bıraktıydı.
gözünüzü seveyim, kurban olayım bir susun ya. Ya şunu soruyorlar, sadede gel sadede.
Bir
Ya sadede gel Yeter Hanımcığım, soracağım çok şeyler var.
aylığımı da verdim ona dedi Sema ba.
Ya madem bir dakika Yeter Hanım sesini alın, anlamıyor beni.
Bir aylığımı öde.
Sesini alın lütfen. Yeter Hanım beni dinle lütfen. Soru sorayım ki anlaşılsın. Onlar da şunu soruyorlar. Bağıra çağıra sordukları için anlaşılmıyor. Aynı anda konuştukları için de anlaşılmıyor. Ya anne baba da şunu soruyor. Madem bu çocuğun Nuran'ın psikolojik rahatsızlığı var. Madem öyle Sema ablası nişanlıyken bu size söylemiş. Bir aylığımı verdim, bir şeyler bir şeyler söylemiş. O zaman neden Nuran'ı Savaş'a istediniz?
Ya öyle de bak ben
Neden düğün yaptınız?
gerisini getiremedim bunu. Bak gerisini getireyim bak.
Ya ama neden istediniz? Neden izin verdiniz o zaman bu evliliğe?
Bak. Ya şimdi bak oğlum sevdiği için ben sesimi çıkarmadım onu. Çok seviyordu.
Öyle mi Savaş?
Bana dedi bu psikoloji bozuk dedi.
Sen biliyor muydun?
Bunu da tedavi ettirdim ben onu dedi.
Biliyordum abla.
Bir şey olursa sonra dedi karşında dedi beni bulursun dedi Sema ba.
Sen peki evlenirken
Sonra bir şey olursa dedi karşında beni bulursun dedi Sema.
bak aile diyor ki Yeter Hanım dur.
Ondan sonra bunlar da
Yeter Hanım dur. Aile diyor ki tamam Sema bunu söylemiş, uyarmış. Sen psikolojik sorunları olduğunu bile bile evlenmeye devam, evlenmişsin öyle mi? Psikolojik sorunu bile bile evlendin mi?
Aynen abla, aynen evet doğru.
Peki bir çocuk oluyor, bir tane kızın oluyor, sonra kaçıyor, tamam mı? Kaçıyor, gidip eve geri getiriyorsun. Tamam mı kardeşim? Sonra yine psikolojik sorunları var, seni anlamadığını söylüyorsun, çocuk battaniye istiyor. Sen bağırıyorsun, yani huzurlu değilsin.
O önceden abla, o kaçma olayından önce.
Tamam ama sonra hayır, sonrası yine kaçıyor. İki defa kaçıyor gidiyor.
Yok yok, o video çok önce.
Tamam neyse, kaçıp iki defa kaçıp gidiyor. Psikolojik sorunları devam ediyor. Tamam mı? Niye o zaman ayrılmadın da psikolojik sorunları devam eden bir kadınla evliliğe devam ettin? Ailesine neden haber vermedin? Olayların bu boyuta geldiğini.
Abla ben söyledim ya, Suzan yengenin her şeyden haberi var ya. Yalan söylüyor burada ya.
Babasının var mı? Kemal Bey'in var mı?
Onun olmaz mı abla ya?
Hayır
Neyi
Var mı haberi?
haberimiz ne arıyor ya?
söyledin ya sen bana? Neyi söyledin ya?
Allah'ım sağsınım ya Rabbi.
Bir dakika Kemal Bey yanıt versin.
Şimdi
Ulan sana ben demedim miyim? Geldiği zaman Nazlı bize verirdim. Vermem dedim. Benim sınavım dedin.
Bana ben çocuğumu niye teslim etmedim?
Sınav oynuyorum dedin ha. Oynadın şimdi sınavı. Sınavı mı ben dedin. Sınavı oynadın. Şimdi bir de geçmesi var bu sınavı bakacağım. Bu sınavı geçmesi var bir de.
Allah'ın izniyle geçeceğim işte, sen rahat ol.
Ölüsünü dirisini sizden teslim alacağım.
Geçebilirsen.
Allah'ın izniyle geçeceğim ben, rahat ol.
Sebebiyeti sen verdin. Çocuğuma getir, getir,
Öldürürse ölü alacağım,
Sebebiyet bir şey yok.
getir.
duruyorsa diri alacağım.
Sabah sağlam kızı yeğliye getirdin. Psikolojik sorunu var. Gel al dediyiz. Bu adım aldım.
Niye geldiniz peşinden ya? Anam bir yandan babam bu yandan. Neyi beklediniz? Neye şey ettiniz de geldiniz peşinden?
Şimdi hiçbir şey yok diyorsun ya.
Akşama da sen geldin.
Hocaya niye götürdün o zaman sen onu?
Bursa'daki işlediğin suçları...
Nereye hocaya götürdüm ben daha?
Kendi akrabana.
Ha, dur.
Ne?
Bursa'da işlediğin suçları söyledin kıza. İleride ötecek de başımı yakacak deyin.
Ne işi? Ya sen batak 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 diyorsun da.
Kızımı yok ettin değil mi? Ha kendini kurtardın değil mi?
Ben bir şey söyleyeceğim bak.
Ha kurtar bakalım şimdi.
Bak batak batak diyorsun ya.
Ya bak
Hangi batağa düşmüş?
Allah izin verirse göreceğiz, bugünlerde göreceğiz.
Az bir dur.
Suzan,
Hangi batağa düşmüşüm?
Ha bakacağız onlara.
ya Suzan rica edeceğim. Kocan konuşurken bir sus ya.
Hangi batağa düşmüşüm bir söyle.
Bak göreceğiz Allah izin verirse.
Bak bir söyle de kendime söyleyeyim de ben de çıkartayım o kendimi orada.
Seni bak nasıl öttürecek.
Lazım Kemal Bey, bak bir şey ortaya at.
Sen merak etme.
Dur Kemal Bey, ortaya bir şey atıyorsan. Bak az önce dedin ki Bursa'daki suçlarını ne var ne var ne var?
Tamam yine iddia ediyorum. Ama niye öldürüyor benim çocuğum, ben de soruyorum şimdi.
Bursa'da ben de diyorum Bursa'da bir şey yap.
Hangi suçtan dolayı öldürün canım?
Ya Kemal Beyciğim ya bir soru sorayım ya.
ya bilmiyor, bilmiyor.
Ha dur sorsun.
Kemal Beyciğim, eğer Bursa'da Savaş'ın işlediği bir suç varsa biliyorsan söyle.
Ha. Ben bilmiyorum. Kızıma söylemiş anladığım kadarıyla. Bilsem tamam, ben orada kızımı verir miyim?
Ha bir öldürme nedenini anlamaya çalışıyorsun.
Onu anlamaya çalışıyorum.
Abla ben de işte Bursa izliyor bizi sonuçta.
İnsan durup durup öldürülmez ki kardeşim ya.
Bir şey olması lazım.
Ablacığım Bursa sonuçta bizi izliyor yani.
Muhakkak.
İşte şimdi söylesinler o zaman.
Valla ben kendi fikrimi söylüyorum.
Bunlar hep çıkacak ileride, merak etme.
Ben cinayet nedeni, ben kendi fikrimi söylüyorum. Yani öldürüldüyse başka olasılıklar da var. En güçlü olasılık kıskançlık.
Yok abla böyle bir şey.
Ya yeyleden aşağı nasıl biz bunu öldürüyoruz? Bunu anladım bana ya arkadaş ya. Etmeyin, yorma beni ya.
Ama ne için gitti? Ne oldu da gitti buradan?
Ya yeylede adam nasıl öldürdü?
Bu akşam.
Başınızı yeğliye attı. Yeğliye gitmeden önce hallettiği zaten.
Ya bir dakika şu DNA.
Ya arkadaşım yeylede
Ben orada ne yaptım?
Bir dakika.
bizi gören misafir olan adam oğlu'na konuşmadı mı ya?
Gitmen yani yeğliye gitmeden önce kızımı ama ettiyiz ama ettiriyoruz.
Sorsana oğluna, sorsana ya. Yeyleye gitmeden önce.
Ha, attığı arabaya ama canlı teslim ettiyiz ama ölü teslim ettiyiz.
Ben bir dakika şu DNA, bir dakika Kemal Bey.
Onu bilemem.
Kemal Bey, Kemal Bey, Kemal Bey Emir.
Ya sen bak bak. Ha buyur.
Benim şu DNA'larla ilgili daha sormak istediğim çok
Ha sorsun da
Tamam
sorular var.
şey
sor onu.
Ha tamam.
Bağırış çağrışlı bu iş olsa hepimiz bağıralım yani.
Ya birimiz
Ha tabii.
Ben sizden daha fazla bağırırım.
konuşup birimiz dinleyelim.
Bir dakika, bir dakika çıldırmayacaksın.
Çıldırıyorum ya.
Sakin bir dakika, bu daha önce çıldıracaktın Kemal Bey. Ben ona çıldırıyorum. Daha önce çıldırmadığınız için, daha önce bu çocuğu zamanında annelik babalık yapıp sahip çıkmadığınız için bu çocuk...
Her gün sahibiydim, arkasındaydım, arıyordum, soruyordum, olmayanı veriyordum, desin yalan söylüyor.
Hadi canım. Hayır. İşte yanlış. Öyle olsaydı bu kız bugün hayatta olurdu. Savaşçı bunları yapamazdı.
Ama savaş koyuluyor mu? Savaş ben ne desem o olur diyor.
Şöyle bakıyorsun. Hayır şöyle bakıyor. Ben zaten kızı verdim. Tamam artık o orada. Yani öyle bakmışsınız yani.
Yok yok, ben öyle her zaman arkasındaydım. Hiç.
Aman
Öyle bir dünya yok kızım.
Her zaman arkasındaydım.
maalesef bu zihniyet yüzünden kadınlarımız hayatını kaybediyor ya. Şimdi gelelim bir dakika.
Ben her zaman arkasındaydım.
Yeter Hanımcığım, Yeter Hanım'ı bir göreyim ben. Şimdi siz o odada Nuran kaybolduktan sonra o odada değişiklikler yaptınız mı yapmadınız mı?
Hiçbir şey yapmadık, ırgamadık. Hala da ırgamadık yine.
Hiç olduğu gibi duruyor mu?
Hiç ırgamadık, o da öyle duruyor. Olduğu gibi duruyor.
Olduğu gibi dur.
Üstünde halı üstüne aldı jandarmalar, altında halı hala duruyor. Ne aldık ne yıkadık, hiçbir şey etmedik, ne olur ne olmaz diye hiç öyle duruyor.
Peki odada temizlik yaptınız mı? Sildiniz mi? Süpürdünüz mü?
Hiç, Ya tozunu süpürüyor da başka türlü yiyip yekemedik.
Peki senin oğlun Savaş dedi ki benim orada Ayşe kız kardeşim yatarken aklını şimdi düşündü. Ekranda da herkes onu duydu. Yani ne bulmuş olabilirler? Savaş'ın aklına kan geldi. Şimdi DNA her birçok şeyi DNA kapsayabilir. Terizi olabilir. Ondan sonra işte ağzındaki salya olabilir. Sesli düşünüyorum. Saç olabilir. Ondan sonra avuç içi terlemişse o olabilir. Bu boğuşma esnasındaki başka izler olabilir.
Abla ben kan olmasının nedeni şunu söyleyeceğim ben.
Kan olabilir. Birçok...
Bir ara bacağını kanatmıştı. Hani kan düşmüş yere. Onun için dedim ben.
Yani Nuran'a mı bacağı kaynamıştı?
Aklıma direkt o geldi benim. Yok ablamın.
Abla yani o, senin kızının Ayşe'nin hiçbir yeri kanamış mıydı o odada? Ya Savaş öyle söylüyor.
Benim kızım düşüyor, bayılıp düşüyor boyuna. Bayılıp düşüyor boyuna, sağda solda el ayağı kanıyor.
Havale geçiriyor abla.
Odasına çekilip ağlıyor, bir şeyler ediyor da. Öyle gezerken dikerken otururken zıppadak düşüyor. Öyle kendi kendine o zaman sonra kalkıyor.
Peki kendi kendine kalkıyor da o kadar çok yani etrafa bulaşacak kadar kan varsa gelip senden yardım istemez mi senin kızın? Kansa eğer.
Yok öyle dışarıda da elini kanattı mı da söylemez, usucakına kaçar oraya kapıyı kilitler oturur ağlar. Öyle yapıyor. Kafa öyle çalışıyor.
Niye orası burası kanıyor bunu? Ya kaç yaşında Ayşe bu arada?
Düşüyor abla düşüyor. Havale geçip düşüyor.
Düşüyor. Havale geçip düşüyor.
Düşüyor, düşüyor, yere düşüyor.
38 yaşında abla.
Bayılıp düşüyor. Menenjit geçiriyor.
O sırada da kafasını falan bir yerlere çarpmıştır. O yüzden onu.
Tabi abla kafası ayağı hep düşüyor yani.
Dur bakalım DNA'nın o ne olduğunu göreceğiz.
Yok abla sıkıntı yok yapsınlar.
Öyle.